Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi şu şekilde muhteşem bir, aslında rengini tam olarak gösteremiyorum. Şöyle file çanta, büyük çanta, postacı çanta, nasıl derseniz bir çanta yapacağız birlikte. Hemen yapımına geçmeden önce kullanmış olduğum ipi zaten birazdan göstereceğim ama kaç adet gittiğini söyleyeceğim. Toplamda üç adet simli polyester ribon kullandım. dört buçuk milim tığ, dört milim tığ kullandım ama dört buçuk bile kaldırabilirmiş bu ipi. Ben öyle başladığım için daha sonra tekrar düzeltemedim. Tabanından başlayıp yukarı doğru çıkıyoruz. Kaç sıra ördüm, kaç santim yaptım, tüm detaylar video içerisinde mevcut. Şöyle bir markanın e, gerçekten kalitesi muhteşem olan ve Mintim Hobi Evi'nden temin ettiğim aksesuarlarını da çantalarıma aparat olarak takıyorum. Şöyle bir de içinde deri çıt çıtı var çantamızın. Onu da henüz takmadım. Taktığım zaman zaten Instagram hesabımdan görürsünüz. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi video içerisinde bütün yapımlarım mevcut. E, aksesuarlarımı ve e, e, ipimi Mintim Hobi Evi'nden temin ettim. Açıklama kısmına da zaten linklerini bırakacağım. Eğer birebir bu iplerle yapmak isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz. Ayrıca da başka iplerle de denemek isterseniz ki bir model daha göstereceğim. Mesela bu da bu çantanın aynısı. Sadece yüzde yüz sim ribonla örüldü. Yani polyester yüzde yüz sim. Burada e, simli polyester ribondu. Bu sadece yüzde yüz sim ribon. O yüzden yani polyesterliği yok. İçerisinde pamuk vesaire de yok. Çok yumuşak. Buna göre bakın ölçüleri neredeyse aynı görünse de e, tamamen farklı oldu. Bunda da aynı şekilde şu çıtlardan takılacak. Aksesuarlarımız yine aynı görmüş olduğunuz gibi. Bu da çok hafif. Bu iple de tercih edebilirsiniz. iki ya da üç ip gidecektir buna da. Ama bu ip bu, bu ölçülere kesin üç adet ribbon ip gitti. Hadi bakalım şimdi birlikte yapımına geçelim. Ama ondan önce lütfen hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olun. Daha fazla çalışmalar görmek istiyorsanız da yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım şimdi kolları sıvayıp modelimize başlayalım. Herkese merhaba. Bugün sizlerle muhteşem bir proje yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz bu kadar. Sadece iki adet simli ribon, polyester ribon, simli ya da hiç fark etmez. Polyester ribon da olur. Simli olmasına da gerek yok. Ee, bu şekilde iki adet ip kullanacağız. Ardından da şöyle harika bir deri aksesuar kullanacağız. Kesinlikle deri kalitesi muazzam. dört numara tığla yapacağım. E, yapım detaylarını birazdan geçmeden önce bu aksesuarları arkadaşlar Mintim Hobi Evi'nden bulabilirsiniz. Detaylı açıklamayı Açıklama bölümünde zaten yani Instagram hesaplarını vesaireyi paylaşıyor olacağım. O, o, oraya tıklayıp kendisinden bilgi alabilir, siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Çünkü muazzam bir çanta olacak. Çok kolay örebileceksiniz. E, o yüzden de e, vakit kaybetmeden siparişlerinizi oluşturup çanta yapmaya başlayabilirsiniz. Hemen şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar hemen yapımına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Şu an burada kırk yedi zincir var. Hiç bekletmek istemedim. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, iki zincir daha ekliyoruz. Çünkü dönüş yapacağız. Tığımızın üzerine aldık. bir, iki, üçüncü olan zincirimizin bir ilmeğine batarak yalancı sık iğne yapıyoruz ya da yalancı trabzan. Tekrar tığımın üstüne alıyorum. Hemen yanındakine de batıp aynı şekilde yalancı sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Şöyle sıramın sonuna kadar her bir şuradaki ilmekleri alarak karşı ilmeklere bir trabzan yapmaya devam ediyorum. Ta ki sıranın sonuna kadar. Daha sonra dönüşü göstereceğim ve kaç sıra öreceğimizi söyleyeceğim. Sıramın sonuna kadar geldim. Hemen yine son ilmeğe battım ve yalancı trabzanımı yaptım, sık iğnemi. Hemen bir, iki zincirimi çektim, döndüm. Tığımın üstüne aldım. Buradaki ilk boşluk bu çektiğim zincirin boşluğu. Hemen yanındaki diğer boşluğa battım ve tekrar yalancı sık iğnemi yaptım. Şimdi burada görmüş olduğunuz boşluklara batarak sıramın sonuna kadar geliyorum ve aynı şekilde dönüşümü yapıyorum. Bunu toplamda dokuz sıra bu şekilde örerek tabanımızı tamamlıyoruz. bir, iki, bundan sonra da yedi sıra daha örüp tabanımızı tamamlamış oluyoruz. Üst kısma geçeceğiz sonra. Evet arkadaşlar, tabanı ördük. Şimdi hemen kaç santim ördüğümü söylüyorum. Toplamda otuz altı buçuk santim enine, boyuna da şöyle yaklaşık on santim oldu. Bundan sonra şimdi yukarı çıkmayın nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. Şöyle bir tık yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar burada hemen bir zincir çekiyorum. Şu iki ilmeği, hani trabzanımın ilmeğiyle arkadaki ilmeğini alıyorum şu şekilde. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Sonra şuradaki hemen bir yan boşluğa bir sık iğne, sonra karşıma çıkan boşluklara birer sık iğne. Trabzan noktasına geldiğimde bir trabzanın ilmeği, bir de karşısındaki ilmeğe batıyorum, sık iğne. Hemen yanındaki bu şekilde dönüyoruz şimdi.
Zaten gösterdiğim gibi bakın bir boşluk geliyor. Bir sık iğne, hemen yanında da bir boşluk var. Bir sık iğne daha. Daha sonra şunun ve arkasındaki ilmeğini alıp yine bir sık iğne yapıyorum. Şöyle bir boşluk, yanındaki de bir boşluk. Son şuradaki trabzanımın noktalarına batıyorum. Bir sık iğne. Şimdi dönüş noktam olacak. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane sık iğne yapmış oldum buraya. Bakın bir zincir çektim. Tam görmüş olduğum boşluğa battım. Şu ipi de alttan yürüteceğim. Bir sık iğne yaptım. Sonra bu trabzanların altındaki ve çekmiş olduğumuz baştaki zincirin bana bakan kısımlarının, yani şu ilmeklerine batıp tek tek elli beş zincir çekmiştik. elli beş tane sık iğne olacak. Batıyoruz bu şekilde. Buradan yine bir zincir çekiyoruz. bir iki yine bu ilmekler, bir iki yine bu ilmekler, bir iki bu ilmekler şeklinde. Bu noktadan da aynı şekilde burayı da başlangıç noktasına gelene kadar örüyoruz. Sık iğne. Daha sonra buradan da modeli çıkarmayı göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, bakın burayı da sık iğne ile, burayı da sık iğne ile, burayı da sık iğne ile yaptım. Aynı şekilde şurayı da yaptım. Son noktaya geldim. Şimdi bundan sonra hemen üst kısma geçmeyi göstereceğim. bir iki zincir çektim. Tığımın üstüne aldım. Burayı boş bıraktım. Hemen yanındakine battım. İkili trabzan yaptım. Tığımın üstüne aldım. Bir saniye. Şöyle. Bu bir iki zincir bir trabzan için. Bir zincir daha çektim ara boşluk için. Şurası atlıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Tığımın üstüne geliyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir tane daha atlıyorum. Şöyle, yani bu sıramdaki, bu file çantamdaki amaç bir zincir çek, bir tane sık iğne atla, diğer yanına ikili trabzan yap. Bir zincir çek, bir tane atla, diğer yanına ikili trabzan yap. Şöyle hiçbir şey yapmadan, bakın dönüşü de göstereyim. Bir zincir çek, bakın burada bir zincir vardı. Hop diğerine battım. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi bu battığım, bu atladığım ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, bir sık iğne atladım. İkili trabzan yaptım.
Bir zincir çektim, ikincisine battım. Yani hızlı, şurası kolay olduğu için hızlı hızlı söylüyorum ama bakın bir zincir çekiyorum, tığımın üzerine alıyorum, bir sık iğne atlıyorum, onun yanındaki sık iğneye batıyorum boşluğuna ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sıra tamamen bundan ibaret. Şimdi bunun üstüne çıktıktan sonra o sırayı da göstereceğim. Daha sonra modelimiz bir bu sıradan bir de şimdi göstereceğim sıradan oluşuyor. O da istediğiniz sıra boyunca örebilirsiniz. Yaklaşık yirmi sıra kadar örebiliriz. İpimizin kalınlığına, inceliğine bağlı. Şimdi ben burada keseyim. Şu başlangıç noktasına gelene kadar öreyim. Şöyle arkadaşlar ördüm. Bakın zaten kendi otomatik yukarı doğru çıktı. Hiçbir şey yapmadım. Bir tane atladım, bir zincir çektim, ikili trabzanlarımı yaptım. Köşe noktasına kadar geldim. Şimdi hemen bir zincir çektim. Bakın bir boşluk vardı, atladım. Bir zincir çektim. Bakın bir boşluk, o benim trabzanımın boşluğu. Atladım. Şimdi ikinci yapacağım da bir iki zincir çektiğimin tepe noktasına batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tığımın üzerine bir tane alıyorum. Tam o boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Trabzanın şurada oluşan tepe noktasındaki boşluğu görüyorsunuz. Oraya bir sık iğne, tam boşluğa bir sık iğne. Bu modelim de tamamen buradan ibaret oluyor. Bu şekilde bir boşluğa bir tepesine sık iğne yapıyorum. Hiçbir şey köşelerde vesaire yapmıyorum. Böyle sıranın sonuna kadar geliyorum ve modelim sadece bu ikisinden ibaret oluşuyor. Bu sırada bittikten sonra zaten diğer sıraya başlangıcı da göstereceğim. Sonra dediğim gibi yaklaşık yirmi sıra kadar ki bittiğinde söyleyeceğim kaç sıra öreceğimizi. Sırayı öreceğiz. Polyester ribon e, ışıltılı iple ördüğüm için daha kalın, daha tok duruyor. Sizler farklı iplerle, yüzde yüz sim iplerle de örebilirsiniz. Çok güzel, hem yumuşak hem muhteşem bir görüntü sağlıyor. Yani istediğiniz her iple bu çantayı yapabilirsiniz. Sadece file çanta olduğu için tok durması açısından yine tok iplerle yapsanız daha iyi olur. Mesela bu polyester ribonla hem şıklık katıyorsunuz hem de bakın ben hiçbir şey yapmasam bile kalıp gibi duruyor kendisi. Çünkü ipim kalın.
Şu sırayı şöyle şuraya kadar tamamlıyorum. Buraya çıkışı da göstereceğim. Bundan sonra tüm çıkışlar hem burası hem burası aynı. Diğer çıkışlarda eğer kafa karışıklığı olması durumunda videoyu geri sardırın ve bu kısımları izleyin. Çünkü bundan sonrası hep aynı. Şu noktaya kadar örüp geliyorum. Şöyle son noktaya kadar geldim arkadaşlar. Şurası benim kapama noktam. Artık kapama noktası yapmayasak güzel olacak. Onun için direkt şöyle ilmeğe batsam, ama kapama noktası oluyor burada. Yani olmadan direkt üstüne nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Tığımın üzerine alırım. Şu noktaya gelirim. İkili trabzan yaparım. Şöyle olur. Ama olmuyor gibi. Eğer ileriye doğru bu görüntü kötü olursa, ama kapamadan olmaz. Neyse. Şuraya geldim. Bakın burası benim, ya da şöyle olacak. Bir zincir çekeceğim. Bu model burası böyle olacak ya. Neyse ya. <laughs> Sizlerle birlikte model oluşturunca böyle oluyor. Tamamdır. Şöyle geldim. Bundan sonra hemen şu ilmeğe, bitiş noktama yani geldim. Kapamamı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. iki zincirim trabzan için, bir zincirim de ara boşluk için. Hemen buna değil, bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Bakın şurası bunun ilmeği. Bak bu da bunun üstünde. Yani her yaptığımız böyle üst üste gelmek zorunda. Bir zincir çektim. Bakın bir tane atladım, diğerine battım. Oradaki de bunun altına geliyor. Yani burada da bu görüntüyü sağlayamazsanız biri öbür tarafta, biri öbür tarafta olursa zaten kötü bir görüntü olur. Bu sefer ilmeklerine bakmadan diğer ilmekten zaten sıranın nereye batacağını görebiliyoruz. Şimdi buraya kadar anlatayım. Son bitiş noktasına, yani kaç sıra ördüğüme kadar ben de öreyim. Sonra size söyleyeyim kaç sıra öreceğiz. Dediğim gibi ipinizin inceliği ya da kalınlığına göre sıra sayısını siz belirlersiniz. Ben size kaç santim yaptığımı, paylaştığım çantanın kaç santim olduğunu söylerim. Siz de ona göre e, yol haritanızı çizersiniz. Bu şekilde bu sırada böyle. Bu sıra bitince biliyorsunuz ki zaten tamamen şeye geçiyorsunuz. Sık iğneye. Bir ikili trabzan, bir sık iğne şeklinde modelimizi istediğimiz ölçüye kadar gelelim. Daha sonra da size bilgi vereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi istediğim ölçüye gelene kadar ben ördüm. Şöyle biraz daha kaldırayım sizler için kamerayı. Şöyle bir tabanım vardı. Hemen ayrıntılı bir şekilde taban ölçümü de yeniden söyleyeyim sizlere. Yaklaşık on dört santim.
Yok pardon. Şöyle otuz altı santim boyuna da on bir santimde, e, boyuna bir ölçüsü var. Şimdi şuradan baktığımız zaman şu ikili trabzanları kaç tane ördüm onu söyleyeyim. Bakın eğer ki polyester ribon kullanıyorsanız bu ölçülerde olur. Mesela bir çanta daha göstereceğim. O yüzde yüz simle örüldü, daha az sıra örüldü. Bu daha tok ve burada üç bobin ip gitti. Bir bobin son üçüncüden de şu kadarcık kaldı. Toplamda üç bobin almanız gerekiyor bu ölçülerde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra ördüm. Yani on altı sıra ikili trabzan, on altı sırada büyük ihtimalle sık iğne olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Son sırayla birlikte on yedi sırada sık iğne örmüş oluyorsunuz ve model bitiyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu modele hemen bir astar yapacağım. Şu ölçülerde şöyle alacağım. Sonra bir köşe taban oluşturacağım. Üçgen kesecek şekilde şöyle. Ha, şunu da hemen göstereyim. Taban hariç şöyle baktığımızda taban hariç toplamda otuz üç, otuz üç santim boyuna, yaklaşık otuz dokuz santimde enine. Çok büyük, çok güzel, çok şık bir çanta oldu. Şu rengi size göstermek çok istiyorum yani ama gösteremiyorum. Şimdi burada benim yapacağım hemen bir astar kesmek. Astar da öncelikle taban, tabanın üzerine de ya pardon önce şöyle dümdüz bir kumaş getireceğim. Sonra da köşe vereceğim kumaşıma. Upuzun bir şekilde dikeceğim. İçine de cep dikerim büyük ihtimalle. Onu hallediyorum. İçine de şurasına da şöyle ipiyle beraber şey hayalet iple de bir içten dikiyorum ben makinede. Sonra da size aksesuarlarını vesaireyi takıp nasıl bitirdiğimi göstereceğim. Çantamız böylelikle bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdiden sizin de emeğinize sağlık. Son olarak videonun devamında da son halini paylaşıyor olacağım.
Evet arkadaşlar, yapımını bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi astar kısmını da şöyle yaptım. Size anlattığım gibi cep yaptım. Tamamen şuradan aldım ölçüsünü. Şu şekilde bir birleştirme yaptım. Cep yaptım. Şimdi gelelim aparatlara. Mintim hobi evinden temin ettiğim aparatlarım. Bakın muhteşem bir şöyle askı aparatı, çanta aksesuarı harika yani şu kalite kanca çok nadir bulunur gerçekten. Şunu takacağız. Bunu da şöyle bir aparatlarımız var. Bu tamamen e, isterseniz yapabilirsiniz. Deri de takabilirsiniz buraya. Normal halka da takabilirsiniz. Şimdi burada Çantamızın tam ortasını ayarlayıp tam olarak şöyle bu aparatı istediğiniz noktadan takıyorsunuz. Uçlarını şöyle yandan ikiye açıyorsunuz ve takılmış oluyor. Yine bu köşeymiş. Şurası da şu köşe. Ağız kısmını açtıktan sonra da bu ayarlanabilir askı bu arada. Bakın şuradan boyunuzu, ünlü bir markanın ama gerçekten çok kaliteli. Çat diye kancamı buraya takıyorum. Aynı şekilde buraya da takıyorum. Bunu fermuarlı da tercih edebilirsiniz. Daha sonra da şöyle bir, bu deriyle uyusun diye askımla şöyle bir deri çıçıtlarım var. Onun da tam şimdi orta olmadı mı acaba? Neyse, videodan sonra tekrar bakacağım. Bunları da buraya takıp çantamı tamamlamış oluyorum. Çok çok güzel oldu. Kullanmış olduğum bir polyester e, simli polyester biliyorsunuz ki. Ve bu e, ribbon, yani simli polyester ribbon diye geçiyor. Tam üç adet kullandım bundan arkadaşlar ki videonun başına da zaten söyleyeceğim. Ee, abone olmayı, kanalıma beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hobimce Instagram hesabımdan da yapmış olduğunuz çalışmaları etiketlerseniz seve seve paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.